Selamlar. E daha da nasılsınız? Ben geldim diye mi kasıldınız? <laughs> Bugün bu ara bu şarkı dilimde. Su aldık geldik. Şimdi onları eve taşıyacağız.
Bir de slime yok diye hamur oyunu aldık.
Evet, Hümacım slime slime diye tutturuyordu. Slime almaya gittik ama kırtasiyede slime kalmamış.
Ama hamur oyunu aldık.
Biz de oyun hamuru aldık. Şimdi onlarla oynarlar. Sularımız, sularımız da yüklendik. Şimdi onları yukarı çekeceğiz. Tabii ki yardımcım bana eşlik ediyor. <laughs> Yavaş düşeceksin. Mehmet gel al. Bak burada ne var. Al. Hava yağdı yağacağım diyor ama yağmadı bir türlü. Kapalı bunalık bir hava. Gel, araba geliyor, kenara gel. Gel. Suları koyalım hadi.
Gel gel gel. Gel kardeşim gel. Baba yatırayım mı? İndir baba.
Nisa bırak, ben koyarım. Nisa bırak.
Anne baba.
Birden düşerse Allah korusun.
Az daha dayımın kafasına düşüyormuş ama son anda babam kurtarmış ama nasıl?
Ya.
Nasıl kurtarmış olabilir ki?
Tehlikeli.
Hadi.
Gitti, bitti. Sularımızı çektik yukarı. Kızlar da hemen oyun hamurlarına kurulmuşlar.
Ama biz şirin almaya gitmiştik ama yokmuş. Hem de hamur oyunu aldık.
Evet.
Ben şimdi bunu...
Olsun, bunlar da eğlenceli, rengarenk.
Hı hı. Zaten bunlar da şirin gibi.
Bu da yumuşak.
Hı.
Eğlence.
Eğlenceli.
Ama Mehmet için tehlikeli.
Yumuşak eğlence.
Ben Mehmet'i alıp gidiyorum şimdi. Çiğdem Alan'ın aylık iğnesi var. Ona vurulacağız. Siz de babaanneyle güzel güzel evde durun, tamam mı?
Ben babaannem birazcık şey...
Çiğdem Ala'yı iğneye getirdik. Salih'le içeri girdiler. Biz de Mehmet'le arabada bekliyoruz. Tabii biz arabada beklerken mutlaka bu şoför koltuğuna geçeceğiz. Baba kalktı mı gözü orada hemen Mehmet Bey'in. Hem de yoldan geçen arabalara bakıyoruz böyle. Saydın mı? Turuncu araba geçti. Gördün mü turuncu arabayı? Mehmet, beyaz araba, kırmızı araba. Şimdi siyah geliyor. Bir motor geçti, gördün mü? <laughs> Işıklı ışıklı ilgisini çekiyor Mehmet Bey'in hepsi. Nasıl gidiyor? Nasıl gitti Mehmet? Vuu diye gitti mi? Uyku da geldi. Mayıştık arabada gelirken. Nasıl gitti? Vuu diye gitti mi?
Nasıl gitti anneciğim? Vu diye mi? Uyku gelmiş. Şimdi dönüşte uyur eminim ki. Gel bana hadi. Bana del. Geçmiş olsun Çiğdem abla. Acıdı mı?
Acıdı.
<laughs> Geçmiş olsun. Şifa olsun.
Sağ ol. Amin.
İnşallah.
İnşallah.
Şimdi eve doğru gidiyoruz biz. Mis gibi deniz koktu ya.
Alo.
Deniz kenarından.
Neredesin Semih? Bizim balıkçı var, çokoreççi var Eda.
Çokoreç mokoreç ben yemiyorum.
Sana hangisi lazım?
Bana hiçbiri lazım değil.
Yemek yaptın mı? Yemek var mı evde?
Semizotu var dünden az. Tam eve döndük. Yağmur başladı. Fırtına geliyor gibi. Rabbim hayırlı yağmurlar versin inşallah. Çamaşırlarım vardı, onları toplayacağım. Şiddetli bir sağanak bizi bekliyor sanırım. Rabbim beterinden korusun. Herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Cuma Kur'an'ımız var ve ben ilk defa e, Salih olmadan trafiğe çıkacağım. E, bazı eksiklerimiz var, onları almaya gideceğim. Bu arada da video kaydı yapmak istedim. Bu heyecanımı, bu panik anımı videoda kendimi seyretmek istiyorum. Dişim şişti. Bunun için de dişçiye gidemedim ama e, Cuma Kur'an'dan sonra inşallah gideceğim. Hadi bismillah diyorum. Yola çıkalım, başlayalım. Şimdi Paşabahçe'ye indim. Tatbak'tan birkaç bir şey alacağım. E, telefon tutucum kırık olduğu için telefonumu tutmadı, düştü yolda. O yüzden çekemedim. Şimdi arabamı park ettim. Alacaklarımı alıp çıkacağım. O kadar heyecanlı ve paniğim ki Neyi nasıl yapacağımı bildiğim halde bazen unutabiliyorum. Tatbak'a uğradım. Alacaklarımı aldım oradan. Şimdi BİM'e geldim. Buradan da ayran falan aldım. Şimdi eve çıkacağım. Bildiğim şeyi unutmadan inşallah eve varacağım. Sonra e, hazırlıklarımız zaten bitti sayılır. Bir kısır yapacağım. Onun dışında başka bir şey kalmıyor. Zaten hazır aldım çoğu şeyi. Güzel bir gün. İlk defa trafiğe çıktım. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Ee, aslında Salih'le hep çıkıyoruz da benim ilk defa kendi deneyimim. Şimdi ben doğru eve. Saat on buçuk oldu. on ikide başlayacak Kur'an'ımız. Allah şimdiden kabul etsin. Ölmüşlerimizin ruhuna gitsin. Yine kısa kısa çekmeye çalışacağım.
Allah korur.
Alacaklarımızı aldık, geldik. Şimdi kısır yapacaktım.
Rabbim korur.
Onun bulgurunu haşladım. Aşağıya dükkana da nohutla pilav yapacağız. Onun da nohutunu attım. Şimdi pilavımızı yapacağım. Ne yapıyorsun sen?
Anne.
Allah
Allah kabul etsin şimdiden.
Allah büyük, Rabbim büyük.
Öyle. Çok şükür. Efendim İma.
Otur musun? Ben şunu aldım, şu tavşan plakası.
İyi peki. Ne yaptın? Bal bu oğlan ya. <laughs> Nohut ıslatmıştım akşamdan. Şimdi yarısını pişiriyorum. Yanına pilav yapacağım. Kısır içinde bulgurumu şöyle haşladım. Soğanla kavurdum. Soğanını kavurdum. Yeşilliklerimi doğrayacağım.
Top oynardık değil mi anne?
Çok şükür duamızı yaptık.
Gelen olsa da olmasa da Allah'ıma şükür. Gelenlerden Allah razı olsun.
Rabbim kabul etsin.
Gelenden de gelmeyenden de Allah razı olsun. Niyetimiz önemli.
Evet.
Ay, ay,
Ölmüşlerimizin ruhu için.
ay,
Niyetimiz önemli, niyetimiz.
ay.
Ben Mehmet.
Neyi? Ne güzel Çiğdem ablayı çekecektim az önce. Türbanlıydı, başını bağlamıştı.
Bir, bir,
<laughs> Dua okunurken çok da yakışmıştı.
Şimdi de bağlı.
Dua yapılırken çekmeyi uygun bulmadığım için çekim yapmadım. Şimdi herkes postu serdi millet dağılınca. Mehmet Bey öğle uykusunu kaçırdı yukarılara, ormana yukarı kaçtı öğle uykusu. Çiğdem ablayı çekecektim. O da o anda aşağıya indi dua bittikten sonra, böyle ikramlıkları yedik. Aşağıya kaçtı o da hemen. <laughs> Neyse olsun, başka bir sefere inşallah.
Benim
Şimdi sütümüz geldi. Onu ocağa koydum. Sütümü kaynatır, yoğurdumu mayalarım. Bulaşıklarımızı topladım. Ben sonra Mehmet uyusun, dişçiye gideceğim. Ee, aslında randevu aldım ama randevuya kadar dayanamayacağım. Acil inşallah. Acilden bakarlar. Bayağı şiş, apse yapmış şekilde. Ağzımı açamıyorum. Lokmalarımı küçük küçük yiyorum.
Düşecek.
Üç gündür diyorum aç dolaşıyorum. Küçük küçük lokmalar yiyorum Çiğdem abla.
Hmm.
Ama inşallah bir ilaç bir şey verirler. Efendim ma. Çocuk gelmek istemiyor şu an senin yanına. Ben onu zorlayamam. Bizden şimdilik bu kadar. Daha sonra görüşmek üzere.
Herkesin cuması mübarek olsun diyoruz buradan.
Evet, hayırlı günler diliyorum. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi sevgiyle kucaklıyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.